Selam arkadaşlar, ben Naktorn kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok garip, çok enteresan, benim uzun süre oynadığım bir oyunu tanıtacağım. Hem de beraber oynayacağız. Böyle bu oyunu nasıl tarif edebilirim hiç bilmiyorum ki. Yani şöyle tarif edebilirim. Sizin bir uçağımız var. Daha doğrusu bizim bir uçağımız var. Uçağı burada görüyoruz. Bir askerler, daha doğrusu bizim ekipten olanlar bir binaya giriş yapıp yağ, yağlama, konuşamıyorum. Türkçesini unuttum bir saniye. Yağmala, yağmalama. Ha, yağmalama yapmaya <laughs> çalışıyorlar. Türkçesini unuttum ben. İşte onu yapmaya çalışıyorlar. Onu yaparken etraftan zombiler, titanlar, canavarlar gibi şeyler çıkıp bizim askerlere saldırmaya çalışıyorlar. Biz de uçaktan drone görüntüsüyle elimizde olan silahlarla, taramalı, füze, carçurt şeylerle onları öldürüp korumaya çalışıyoruz. Böyle tatlı güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. İşte bu bizim base arkadaşlar. Burada cephaneliğimiz var. Cephanelikte sandık açabiliyoruz. İçinden işte top çıktı. İşte bir tane daha top çıktı. İşte R P G ve malzemeler gibisinden şeyler çıkıyor. Bunu da açalım. üç saat sonra açılıyor zaten. Ondan sonracığıma bakalım. Burada birliklerimiz var. Birliklerin siz kendi silahınızı ayarlayabiliyorsunuz. İşte birisine gidip gittim şey verdim. Füze atar verdim. Birinde taramalı var. Birinde işte keskin nişancı olarak geziyor. Taarruz uçağı bu bizim uçağımız. Üçüncü silahımız gelmiş. Ama ona daha henüz bir şey seçmedim. Atölyeye girersek burada silahlarımız var. İşte hasarlar, seviyeler, işte yaylımı, işte bekleme süresi, carçurt, bu füze, patlama şeyi falan. Ben bir tane savaşa gireyim, savaşta göstereyim. Çünkü böyle anlatmak gerçekten çok zor. Oyun böyle çok üst düzey bir şey değil ama iki, iki tane yer var. Hangisine gitsek? Yukarıdakine gidelim. Göz gibi kolay modda normal şey The Walking Dead izleyenler bilir zaten. Bildiğiniz gibi aylaklarımız var. Tamu köpeği, kabaran ve titanlar varmış burada. Ve iki binayı yağmalamaya gidiyormuşuz. Birliklerin yerleşmek istediğin yerleri şöyle. Göz gibi iki bina burada. Bir sol tarafı bir sağ tarafı yağmalayacağız. Burada işte askerlerimize tıklayarak bu bölgede bir yerde doğmasını söyleyebiliyoruz. Şurada doğsunlar. Şu soldakinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Başlat diyoruz. Üf, biraz kastı. Şu sağ taraftan gece görüşünü değiştirebiliyoruz. Normalde herkes de böyle olur arkadaşlar. Ama böyle ben çok net olarak görmüyorum. O yüzden her zaman böyle kullanırım. Daha parlak, daha güzel gösteriyor. Evet, askerlerimiz burada. Allah. Aha, Titan.
Biraz sesini kısayım, size çok geliyor olabilir. Aha. Burada da titan var lan. Dışarıda düşmanlar var. Görüyorum ben de düşman olduğunu kanka. Yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Biri bana mesaj yağmuru yapıyor yine. Sol taraftan gördüğünüz gibi basılı tutarak şöyle düşmanları. O ne lan? Hayvan gibi bir şey hasar yemiyor. Bizim askerleri görüyorsunuz zaten, bakın bu. Parlıyorlar. Etraftan gelenlerden dikkatli olmak lazım. Şunu da öldür. Bizim askerlerin sonuçta durumu gözüküyor. Desteği veriyorum kanka, sakin ol. Çok net bir şekilde gözükmüyor ama bence çok tatlı bir oyun. Ne oluyor? Köpek geliyor arkadan. Tak. Bu da füze üstteki. Alttaki de taramalı. İçeri giriyorum, gir. Ben hallediyorum burayı. Tabi bunlar kolay hali arkadaşlar. Bunda pek bir şey yok. Bunun zor hali var. Deli gibi şeyler çıkıyor. Bazen çok zorlanıyoruz falan. Bu çok kolay şu an. Böyle göründüğüne bakmayın. Çok fazla çıkabiliyor. Tahliye olacağız. Şuraya da kırak boş durmaz. Bizim askerler nerede? Ha, buradalar. Ve tahliyemiz başarıyla tamamlandı. Çok iyi. İki yıldızımızı da aldık. Güzelce ödüllerimizi de alacağız şimdi. Buradan üç yüz otuz, oradan da üç yüz otuz. Çok iyi. İki tane sandık, işte parçalar, materyaller, altın, gold ve X P. Bu da silah ekipmanlarımız aşağıdakiler.
Oyundan keyif alıyorum da şu an videodayım. Şu an değil. Sol tarafta arkadaşlar burada zombi cin, cinneti var. on dört tane sürüye karşı korumuşum. Burası zor bir yer. Savunma var. Zombi savunması. Size saldırıyorlar. Savunmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra hava saldırısı var. Burada da işte bir şeyler yapıyoruz işte. Böyle özel görevlerimiz de var. Hatta size bir tanesini göstereyim. Bu cinnet çok uzun sürer. Savunmayı göstereyim. Savunma burası bizim base. Şimdi bizim base'e saldırmaya çalışan zombileri engelleyeceğiz. Oha, çok kastı bir an. Gördüğünüz gibi sayıları çok fazla. Bir anda çıkıyorlar. Bu arada böyle zoomlayabiliyoruz. Tabii ben biraz uzaktan oynamaya alıştığım için. Hatta video çekiyorum diye şöyle yakından göstereyim. Rengini de değiştireyim şöyle. Buradan da geliyor. Tabi bu daha başlangıçlar olduğu için çok kolay. İlerleyen bölümler zorlaşıyor. Ve biter. Gayet güzel. Evet. Karargahı koru. İlk başları böyle kolay. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Mağazaya bakalım. Mağazada işte böyle satışlar var. Bir şeyler satın alabiliyorsunuz ama satın almadan da ilerleyebiliyorsunuz. Ben hiçbir şekilde para yatırmadım oyuna. Gayet güzel bir şekilde ilerliyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hemen şu ödülleri de toplayalım, talepler. Hızlıca. Böyle garip bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Sizin de böyle garip oyunlar öneriniz varsa aşağıdaki yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Her türlü oyunu çekeriz. Oo, güzel puan geldi. Evet, oyunumuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu oyunu daha fazla çekmek istiyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.